Eski geleneklerin modern zorluklarla buluştuğu İstanbul'un kalbinde Zeynep adında genç bir girişimci yaşıyor. Türkiye'de birçok kişi gibi enflasyonun yükseldiği ve fırsatları her geçen gün azaldığı ekonomik krizin zorlu gerçekleşiyle yüzleşiyor. Ancak Zeynep bir zorluk karşısında pes edecek biri değil. Krizin onu caydırmasına izin vermek yerine bu zorlu dönemde bile başarılı olabilecek bir iş fikri arayışına girdi. Uzun araştırmalar ve düşünceler sonucunda cevabını basit ama güçlü bir konsepte buldu. Al ve git. Al ve git modeli hızlı, pratik ve verimli. Her zaman hareket halinde olan bir şehir için mükemmel bir çözüm gibi görünüyordu. Zeynep, her kuruşun önemli olduğu bir dönemde insanların uygun fiyatlı, hızlı ve kaliteli yemek seçenekleri aradığını fark etti. İşte bu noktada fikri şekillendirmeye başladı. Ekonomik bir durgunluk döneminde bir iş kurmak riskli görünebilir. Ancak Zeynep bunu yenilik yapma fırsatı olarak gördü. İnsanların ihtiyaç duyduğu bir şeyi sunarak hızlı ve erişilebilir yemek seçenekleri bu zorlu ortamda sadece hayatta kalmakla kalmayıp aynı zamanda başarılı olabileceğini biliyordu. İşe yerel tedarikçilerle ilişkiler kurarak başladı ve malzemelerinin taze, uygun fiyatlı ve yakın çiftliklerden temin edildiğinden emin oldu. Bu sadece maliyetlerini düşük tutmasına yardımcı olmadı. Aynı zamanda yerel ekonomiyi de destekledi. Herkes için kazançlı bir durum. Haber hızlı yayıldı ve Zeynep'in kiosku yoğun yerliler için uğrak bir nokta haline geldi. O sadece yemek satmıyordu. Topluluğun ihtiyaçlarını karşılayan bir hizmet sunuyordu. Ve bunu yaparken kendine bir niş buldu. Zeynep'in hikayesi dayanıklılık, yenilikçilik ve topluluğun gücüne bir övgüdür.
Ekonomik zorluklarla rağmen hem kendisini hem de çevresindeki insanları destekleyen anlamlı bir şey yaratmanın bir yolunu buldu. Onun yolculuğu doğru bir fikir ve büyük bir kararlılıkla en zorlu durumları bile büyüme fırsatlarına dönüştürebileceğimizi hepimize hatırlatıyor. Zeynep'in işini büyütme ve başkalarına zorlukları fırsata dönüştürme konusunda ilham vermeyi devam ettiği bu yolculuğunu takip etmek için bize katılın. Beğenmeyi, abone olmayı ve dayanıklılık ve başarı hikayelerinin devam için takibe kalmayı unutmayın.